Evet, Fashion T V ailesi beni çok seviyor. Her sene e, sağ olsun beni layık görüyor, e, moda ikonu olarak ödülü veriyor. E, teşekkür ediyorum herkese, layık görene. Hakikaten benim için çok önemli bu e, ödül töreni. Çünkü sonuçta benim hayatım, yaptığım bugün kadar en önemli şey de moda. Ve benim için çok güzel bir ödül.
Siz neler yapıyorsunuz peki? E, ticaret devam ediyor mu?
Yani ben de şimdi e, ticaret olarak, kozmetik olarak devam ediyor. E, biliyorsunuz artık yani şey çok e, dışarıda bulunmak da doğru değil. Onun için kendimi biraz evde kapattım. E, daha doğal alanda da yaşıyorum şu anda. İstanbul'dan dışında çıktım. <laughs>
Enis Bey'in de bu arada korona olduğu haberi geldi bize. Siz de yakın temastaydınız.
Aa, bilmiyorum.
Bir problem, bir sıkıntı olmasın ondan sonra.
Bilmiyorum. Maske de vardı zaten.
Yok, on dört, on dördüncü günü tamamlamış ama on beşi tamamlamamış.
Yakında olmadı.
Şu anda burada olmaması gerekiyorken burada oldu kendisi ve birçok insanla da temasa girdi.
Hmm. Hmm. Ben bunu ilk defa duyuyorum.
Evet. Atilla Bey bile At-, Atil, Atilla Bey bile şu anda, Atilla Kalpakaslan bile korona olduğu için evinde istirahatta.
O on dört gün karantina giriyorum o zaman demek ki.
Onun da gelmemesi gerekiyordu ama buraya gelmiş. Biz de böyle bir duyum aldık.
Hmm. Hmm.
Ee,
Yani temas olmadık.
elinizden tuttuk.
Gördüğünüz kadar oldu mu?
Tabii merdivenlerden çıkar, elinizden tuttuk.
<laughs> Okey, bunu da şu anda dezenfekte ediyorum. <laughs>
Ee,
Ee, bir şey olmasın inşallah.
basında da haberler çıktı. Biz en doğru bilgi olarak size sormak istedik. Bir nafaka olayı var. beş bin lirayı on beş bin lira için bir dava açıldı.
Ya bu da zaten doğru, dava devam ediyor.
Doğru mu?
Ee, sonuçta benim oğlum e, devlet okulundan gitmiyor, özel okula gidiyor. O beş bin T L yetmiyor okul masrafları için. Ben çok zaten şeyler, başka bir şeyler istemedim. Yani okul masrafları harcama. İşte bu kadar yani.
on beş bin yetecek mi peki?
on beş yani şu andaki, şu andaki bu rakama nasıl gidiyorlar? Okulun rakları biliyorsunuz, özel okullar inanılmaz bir uçuruyor. Ee, bu sene de yeter, yetecek ama seneye ne olacak sonra bilmiyorum yani.
Ne kadar peki özel okulun aylığı, sizden öğrenirsek?
Yani doksan bin T L'de e, yıllığı
Yıllığı.
Yıllık.
şeyde yüz yirmi bin T L'de arada e, fiyatlar var maalesef.
Verilen, evet, ödenenler.
<laughs>
Aradaki ödenenler mi? yüz yirmi. Hayır.
Evet evet yani senelik yani yüz yirmi, doksan yüz yirmi de arasında şeyde e, ödeme e, okul yani şey
Daha azı peki yetmiyor mu gerçekten?
Ee,
Hani beş bin gerçekten yetmiyor mu? Çünkü tepkilere sebep oldu. Aileler işte asgari ücretle geçinen aileler var vesaire gibi.
e şimdi devlet okulu olmadığı için yani Ateş ve yani hayat tarzında yani şeyde farklı olduğu için e, yapacak bir şey yok yani. Ben ne yapayım yani şu anda mesela Sırbistan'da olsaydım Ateş'le çok güzel bir devlet okulda olabilirdim. Ee, çok daha az masraflı. Ben bu kadar mas-, e, o, ödeme yapmak istemiyorum okul için. Benim için <laughs> hakikaten çok büyük bir, e, e, şey rakam. Onun için yani yapacak bir şey yok. Türkiye'nin sistemi bu.
Peki var mı sorunuz?
Müzik nasıl gidiyor? Müzikten bahsedelim.
Müzik şu anda durdu. <laughs> Durdu.
Yok mu yeni bir şeyler?
<laughs> Yani benim single hazır ya aslında.
Üretmiyor musun?
Yani şeyde okuma, e, kaldı. E, yapacaktık ama pandemiden dolayı gidemedim stüdyoda. Korktum yani. Şimdi mikrofonlardan şey temas kurmak da, da istemiyorum. Onun için onu da rafta kaldırdım. E, zaten bir single yaptın sonra mutlaka bir sahnelere yer alman lazım. Eğer yer almayacaksam, e, o zaman anlam da da
Yapmanın da bir anlamı yok.
Single'ın içinde tanıdığımız bir şarkı, türkü herhangi bir şey var mı?
yok. Nasıl?
Single'ın içinde bildiğimiz şarkı var mı? Yani daha öncesinden duyduğumuz.
Ha, yok, bu tamamen bana göre yapılmış bir şey. Yani sözleri, müzik, aranjman, her şey sıfırdan yaptık. Ee, Sırbistan'da gidecektik klip çekmek için. Ama pandemi olduğunda için yani gidemedik.
Pop müzik olacak değil mi yani? Tamamen.
Ee, evet, öyle diyebilirim.
Birazcık mırıldansanız aslında.
<laughs> Ya bir, bir bakalım yani Mayıs'ta inşallah, yani yazda eğer bu aşı bulunursa ve bir, bu biraz bir rahatlatırsak eğer, tabii ki yani zaten stüdyoya girip yani şeyde okuyacağım ve ya-, yazda düşünüyorum yani tekrar bir tane single'ı sizinle muhteşem sürpriz yapmak.
Peki bunlar daha öncesinden yapmışsınız zaten. Devamlı eleştiri alıyordunuz. Bu konulara
Oldu olsun yani ben o eleştiride çok böyle bir ağır bulamadım yani hiçbir zamanda. Zaten her şeyi eleştirmek lazım yani. Herkes başka bir düşünce var. İnsan hepsi aynı değil yani. Hepimiz başka.
Peki eleştiri size göre kampçı mı oluyor?
Yani iyi eleştiriler oldu, kötü eleştiriler de oldu. Yani hayatında her şey böyle yani. Sadece benim şarkıda söylediklerim de değil yani. Ya ne bileyim, konuştuğum Türkçeyim de tut. <laughs> Ne bileyim, e, yani ne bileyim yaptığım hareketi belki yani neyse insan her zaman bulmak istiyorsa bulur.
Her şey eleştirdiler diyorsun.
Yani birisi seni beğenmiyorsa, sevmiyorsa mutlaka bir şey bulur.
örnek aldığınız bir sanatçı var mı bayan olarak? Pop'ta.
Ne için?
Örnek aldığınız bir sanatçı var mı?
Yok. Ya ben müzik zaten okuldan çocukken başladım. Ee, konservatuvar okudum, piyano çalıyorum, beste yapıyorum kendime. Yani böyle bir kendime müzik, aşk, sevgi olarak yani bu yola gittim. Yoksa ben şimdi ona, e, idolum oldu diye bunu yaptım bir şey yok yani. Sevdim bir şeyde, kendimi yakıştırdım. Ee, sahneler senelerce aldım, şovları da yaptım. Benim işim zaten show business olduğu için kendime çok yakın buldum. Onun için yani sorun oldu.
Hadiseyi nasıl buluyorsunuz? Biliyorsunuz yeni bir single çıktı.
Sevi-, seviyorum, harika. Bayılıyorum yani.
Yani bence de Hadise Türkiye'de çok e, iyi bir e, örnek ve şarkıcı. Hem de şovunu yapıyor kadın, sesini çok güzel. Aynı zamanda sahne dolduruyor.
Hadise mi Demet Akalın mı?
İkisi de beğeniyorum. Bir şey söylemek istemiyorum şu anda. <laughs> Birbirisi girmesin. İkisi de çok güzel. Ben ikisini beğeniyorum. Rica ediyorum.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ediyorum.